Evet canlar, pekiştirme testi birdeyiz ve birinci sorumuzla başlıyoruz. Bir zar atılıyor. Zarın üst yüzeyindeki sayının asal olduğu bilindiğine göre çift olmama olasılığı kaçtır demiş. Canlar bakın bir koşullu olasılık var. Yani zar atılıyor, sadece atılmakla kalmıyor. Zarın üst yüzeyindeki sayının asal olduğu koşulu verilmiş. Yani o zaman bizim tüm durumumuz belirlendi. İlk önce asal durumları bir yazalım. Asal durumlar ikidir, üçtür, beştir canlar zardaki asal sayılar. Yani toplamda üç tane benim tüm olayım var. Çift olmamayı sormuş, yani tekleri sormuş. Bakın üç ile beş bizim için tek olacaktır. iki tane. Cevap da iki bölü üç gelmiş oldu. İki zar birlikte atılıyor. Zarların üst yüzeyindeki sayıların toplamı dört olduğuna göre bu sayıların eşit olma olasılığı kaçtır demiş. Yine bakın bize bir koşullu olasılık vermiş. E, atılan iki zarın zarlar üzerindeki toplamın dört olduğu koşullu bir olasılık. Önce tüm durumumuzu yazalım canlar. Yani üst yüze gelen sayıların toplamı dört olacak şekilde. Mesela bir geldiğinde üç gelmesi lazım. E, iki geldiğinde iki gelmesi lazım. üç geldiğinde bir gelmesi lazım. E, sonrasında herhalde başka da yok. Gördüğünüz gibi iki yüzde de toplamları dört olacak şekilde bizim tüm olayımızın üç olduğunu görüyoruz. Bu sayıların eşit olmasını istediği de bir tane seçenek vardır bizden istenen. O zaman cevabımız da bir bölü üç gelmiş oldu. Üçüncü soru, bakın tabloyu vermiş. Hatırlayın kazanım sorumuz, kazanım sorularında böyle bir soru yapmıştık ama tablo verilmemişti. Biz yapmıştık o tabloyu. Soru bizim için tabloyu vermiş. yirmi yedi öğrenci bulunuyormuş. E, mavi ve siyah gözlü olarak e, bu ayrılmış bir tabloymuş. Bu sınıftan rastgele seçilen öğrencinin, bakın yine bir koşul var. Bu sınıftan rastgele seçilen bir öğrencinin siyah gözlü olduğu biliniyormuş. Canlar siyah gözlü, bakın toplam durumumuz yani bizim on dokuzmuş. Bu toplam durumumuz içerisinden kız olmasını sormuş. Bakın kız olması da ondur. Cevap da on bölü on dokuzdur. Dördüncü sorumuz birden yüze kadar olan sayılar, doğal sayılar kartlara yazılıp torbaya atılıyor. Torbadan rastgele bir kart çekildiğinde üstünde yazılan, bak yine bir koşul var. Rastgele bir kart seçtiğimizde üstünde yazılan sayının birler basamağının beş olduğunu biliyormuş, biliyormuşuz. Koşul bu. Canlar şimdi o zaman biz o koşulu bir gerçekleştirelim. beş olabilir, on beş olabilir, yirmi beş olabilir, otuz beş olabilir, kırk beş, elli beş, altmış beş, yetmiş beş, seksen beş ve doksan beş olduğunu göreceksiniz. Bakın burayı hesaplarsanız burada toplamda on tane sayı olduğunu görüyorsunuz. Bu bizim koşulumuz, birler basamağın beş olmasını istemiş. Yani bizim tüm durumumuz on tanedir bakın. Soru bize demiş ki yirmiden büyük olma olasılığını istemiş. yirmiden büyük olanlar da canlar şu sarıyla boyadığım yerdir. iki tane eksik yani bakın sarıyla boyadığım yer. Yani istenilen durumda sekiz taneymiş. Sadeleştiğinde cevabımız dört bölü beş gelmiş oldu.
Beşinci soru, bakın bir evrensel kümemiz var, bir de A kümemiz var. Alt kümesi olduğu söylenmiş. A'nın olmama olasılığı verilmiş, olma olasılığı sorulmuş. Canlar bire tamamlıyordu hatırlayın, olma olasılığıyla olmama olasılığı bire tamamlıyordu. O zaman ben bunun da beş bölü yedi olduğunu söylerim. Altıncı sorumuzda A'nın olmaması verilmiş. B'nin olması ve A ve B'nin olması durumu verilmiş. Bakın bizden A veya B'nin olma durumu sorulmuş. Canlar biz şimdi bunun açılımını biliyorduk. Ee, A'nın olması artı B'nin olması eksi A ve B'nin olması durumunda çıkartıyorduk. Şimdi bakın şunu vermemiş ama buluruz. iki bölü üç olduğunu söyleriz. Artı bunu vermiş bir bölü altı eksi bunu da bir bölü on iki vermiş. Ee, bunu dört ile genişlettim. Bunu da iki ile genişlettim. sekiz artı iki eksi bir bölü on ikiden bakın burası on oldu. dokuz bölü on iki sadeleştirirsek de üç ile üç bölü dört gelmiş olacaktır cevabımız. Yedinci soru A ve B ayrık. Bakın ayrık demiş, ona dikkat edelim. Olmak üzere şu durumu vermiş. P'nin olmamasını soruyor. Canlar biz bunu bir açalım. Bakın soruda onu da vermiş. Bunu açtığımızda her zaman bu şekilde açacaktık diyorduk. Sonradan verilenleri yazacaktık. Şimdi canlar ayrık iki olay dediğine göre bunların kesişimleri olamaz. Ayrık çünkü ortak yerleri yok, sıfır. Ee, şunu vermiş bakın bir bölü altı. Şunu vermiş bakın iki bölü üç. Şimdi ben bunu bulurum. Zaten şurası gitmiş oluyor. Bunu karşıya geçirdim. iki bölü üç eksi bir bölü altı eşittir B'nin olma olasılığı geldi. iki ile genişlettim. Dikkat edin bakın dört oldu. bir çıkarttım. üç bölü altıdan bir bölü iki olmuş oldu. Şimdi B'nin olması bir bölü iki ise olmaması da bir bölü ikidir. Çünkü topladığında bir yapması gerekiyordu, hatırlayın. Sekizinci soru iki bin yirmi bir A Y T'de gelmiş bir sınav sorusu canlar. A kümesi verilmiş, rakamlarından, rakamlardan birbirinden farklı rastgele iki tanesi seçiliyor. Bir seçme durumu var. Seçme durumu onuncu sınıftan hatırlayın canlar, kombinasyon. Tamam mı? Sıralama permütasyondu. Seçim işlemi varsa kombinasyondur. Yani kombinasyon yapacağız. Seçim var çünkü. Seçilen rakamların çarpımının çift sayı olduğu bilindiğine göre. Bak yine koşul vermiş bize. Demiş ki tamam demiş, sadece seçmekle yetinmemişsin ve o seçtiklerinin de çarpımının çift olduğunu biliyorsun. Koşul var. Ee, bizden istenen de bu rakamların toplamının da çift sayı olma olasılığını istemiş bizden. Canlar şimdi şöyle kesir çizgimizi çektim. Şuraya tüm durumu yazacağım. Şuraya da istenen durumu yazacağım. Canlar tüm durumu inceliyorum. Tüm durum. Şimdi öncelikle Biz koşulumuza baktığımızda seçilen o iki tane rakam çarpımının çift olduğunu biliyorsak ya çift çarpı çifttir, bu bize çift verir, ya da tek çarpı çifttir, bu da bize çift verir. Yani bu iki durumdan başka iki sayının çarpımını çift getiremem. Bir kere bunları belirledik. Yani ben diyorum ki bak şu durumda da çift gelir veya şu durumda da çift gelir. Şimdi ikisinin de çift olma durumunu inceleyecek olursak bizim toplamda bakın kaç tane? yedi tane e, sayımız var. yedi tane sayıdan biz kaç tanesini, bu arada tabii çiftlere ayırmamız lazım. yedi tane sayımız var da burada sen çift seçmek istiyorsun ya, o zaman çift kümeni bir ayır. ikidir, dörttür, altıdır. Hazır, hazır yeri gelmişken tekleri de ayıralım. Biraz daha lazım, lazım olacak. bir, üç, beş, yedi dedik. Şimdi canlar ikisinde çift olmasını istiyorsun seçtiğin sayının. E, o zaman sen bu üç tane çift arasından iki tanesi çift olsun istiyorsan iki tane çift seçersin. Veya bak veya diğer duruma geçiyoruz şimdi. Durum bu bitti. Araya artı koyduk, bu duruma geçiyoruz. Bu durumda da biri tek biri çift olacak. E canlar mantıken tekleri tekten seçersin. dört tane tekten bir tane. Çarpı durum gitmiyor. Daha çiftleri seçeceğiz çünkü. E, çiftleri de çiftten seçersin. üç taneden de bir tane. İşte bakın tüm durumumuz burası gelmiş oldu. Bunları da bir hatırlatalım. Canlar şu alttaki ifade, yani bunun açılımını şöyle yapıyorduk. Şu alttaki sayı üsttekini kaç kez geriye doğru açacağımızı söyler. Mesela üçü iki kere geriye doğru açacağız. Alt taraftaki sayıyı da bire kadar açıyorsunuz. Yani ben üçü iki kere geriye doğru açtım. Alttaki sayıyı da iki çarpı bir diye geriye doğru götürdüm. Şimdi şu dördün birlisi dördü bir kere aç diyor dört çarpı üçü bir kere aç diyor üç. Şunlar gitti. Bakın şurası on iki oldu. üç daha on altı gelmiş oldu. Bir işlem hatası yapmadık inşallah. üç on altı. Aa, pardon. Ee, üç on beş gelmesi gerekiyor tabi. on beş. on altı değil de on beş gelmesi gerekiyor. Şimdi bu bizim tüm durumumuz. Koşulumuzu gerçekleştirdik. Bizden istenen neydi canlar? Bu seçilen rakamların, yani şu koşuldaki kısma bakacağız yine. Toplamının da çift olmasını soruyor. Şimdi biz çarpımlarının çift olduğu durumu inceledik. Bu durumlardan diyor hangilerini toplarsak diyor çift yapar diyor. Canlar bir kere şu durum topladığında, yani bir tek sayıyla bir çift sayı topladığında sana çift sayı gelmeyecektir, tek sayı gelecektir. O zaman senden istenen bak şu. İkisinin de çift olması gerekiyor toplamlarında çift olabilmesi için. Bu durumu istedik canlar ve bu durumda üçün ikilisiydi, hatırlayın öyle bulmuştuk. üçün ikilisi üç bölü on beş, cevabımız buradan bir bölü beş yani Denizli gelmiş oldu. Dokuzuncu soru, A ve B bağımsız iki olay olmak üzere, bağımsız iki olay bak. Şimdi bağımsız iki olay bize veya kısmı sorulmuş. Bu veya'yı biz bir açalım. A'nın olması artı B'nin olması eksi A ve B'nin olması dedik. Canlar e, şu sorulmuş zaten, şu verilmiş bir bölü iki, şu verilmemiş ama buluruz. Olmaması iki bölü üç verildiyse olması bir bölü üçtür. Artı. Şunu da nasıl buluyorduk hatırlayın. Bağımsız olayda bunu çarparak buluyorduk. A çarpı B. Yani A'nın olması bir bölü iki, B'nin olması bir bölü üç. Sonra şimdi bir bölü iki artı bir bölü üç eksi bir bölü altı. Genişletelim üç ile, genişletelim iki ile. Canlar bakın üç yaptı, iki yaptı, beş, bir çıkarttım dört oldu. dört bölü altı. Sadeleşirse de iki bölü üç gelmiş olacaktır cevabımız. onuncu soru. A kümesinin elemanları ile üç basamaklı sayılar kartlara yazılıp bir torbaya atılıyor. Buna göre çekilen bir kartta sayı, yazılı olan sayının rakamları farklı bir sayı olma olasılığı kaçtır demiş. Canlar şimdi bizim burada koşulumuz falan yok. Çünkü ne yapıyoruz biz? Bir tane kart seçeceğiz. Öyle diyor. Tek bunu biliyoruz. Ee, bunun rakamının farklı olmasını istiyormuş bizden. Şimdi öncelikle bizim tüm durumumuz ne canlar? üç basamaklı sayılar yazıp torbaya atıyormuşuz. üç basamaklı demiş. Yani rakamları farklıdır, şöyledir, böyledir dememiş. O zaman bizim tüm durumumuzu bir hesaplayalım. Bak şimdi. üç basamaklı sayılar yazacağız ya. Hatırlayın onuncu sınıfın sayma konusuydu canlar. Bu işte şunlarla kaç farklı sayı yazılabilir, kaç basamaklı sayı yazılabilir konusuydu. Hemen tekrarını hatırlatalım. Şimdi şöyle diyelim. Sonuçta rakamları farklı demediği için birinci basamağa kaç tane gelir bu kümeden? beş tane seçenek vardır. İkinciye de üçüncüye de. Değil mi? Farklı demediği için beşer tane seçenek vardır her bir basamak için. E bunları çarpıyorduk canlar. Çarptık yüz yirmi beş. Bu bizim için nedir? Tüm durumdur. Tamam. Bizden istenen nedir? Rakamları farklı olması isteniyor. Rakamları farklı olmasını yazıyorum canlar. Şimdi ilk e, basamağa beş tane sayı gelebilir. Atıyorum ben dördü kullandım diyelim. Artık dördü kullanamam rakamları farklı olduğu için. Buraya kaç seçenek kaldı? dört seçenek. Attım bunda biri kullandık diyelim. Artık geriye üç seçenek kaldı. Bunlar rakamları farklı dediği için. E buraya da çarptığımızda bakın yirmi altmış gelmiş olacaktır. Buraya sadeleştirelim. beş ile sadeleştirdim on iki, beş ile sadeleştirdim yirmi beş. Cevabımız da Edirne şıkkıdır. on birinci soru. Ee, bir zar ard arda iki kez atılıyor. Üst yüze gelen sayıların aynı olma olayı A'ymış. B'yi de birinci gelen bunu vermiş, C'yi de vermiş, tamam. Bunlar soruluyor. Şimdi bunları bir madde madde yazalım. Önce A'nın olma durumunu bir düşünelim canlar. Üst yüze gelen sayıların aynı olmasını istemiş. Şimdi e, bir zar ard arda iki kez atılmış ya. Şimdi bunu sanki e, şöyle düşünün. Bir kere attığımızda altı durum var. Bir kere daha atıyoruz ya, otuz altı durum gelmiş oluyor işte. Tamam mıyız? Yani bizim tüm durumumuz otuz altı bak. Çünkü bir zar ard arda iki kez atılıyor. Bir kere attık, altı durumum var. Peşinden bir kez daha atıyoruz onu. altı durum da oradan gelecek. altı kere altı otuz altı oldu. Üst yüze gelen sayıların aynı olması. Bak bir bir, iki, iki, üç, üç, dört, dört, beş, beş, altı, altı. İşte istenen durumda altı tanedir. O zaman biz A'nın olma olasılığını bir bölü altı bulduk. Şimdi B'nin olma olasılığına bir bakalım. Birinci gelen sayının ikinciden daha büyük olması. Birinci gelen ikinciden daha büyük olacak. Canlar bir ile ilgili bir şey yazamam. Çünkü birin bu tarafına ne gelecek ki bir ondan büyük olsun? Gelemez. Onun için biz iki ile başlattık. ikiye gelebilecek olan bir vardır sadece. Birinci sayı ikinci sayıdan büyük olacak şekilde. ikiden başka yoktur. üçe mesela bir vardır ve üçe ne vardır? iki vardır. Şimdi tabii bunları böyle yazmak biraz uzun sürecektir ama şöyle yaparsak da kısalacaktır. Mesela dört. Şuraya bir sayı gelecek ya, bir gelir, iki gelir, üç gelir. Bak buradan üç durum var. Tamam, şöyle durum durum yazarsanız daha iyi olacaktır. İlk ikisini açık olarak yazdım. Şunların hepsini yazmadım ama buraya bir, iki, üç gelecek üç tane durum var. beş için baktığımızda da buraya gelebilecek dört tane durum vardır. altı için baktığımızda da buraya gelebilecek beş tane durum vardır. Tamam, şurada da bir durum vardı. Canlar işte e, bizden istenen durumlar bunlar. Bunlar ne yapacağız? Toplayacağız değil mi? Bunlar çünkü farklı farklı durumlar. İşte üç olduğu zamanki durum, dört olduğu zamanki durum. Bunlar farklı farklı durumlar. Bunları topladığınızda bakın on beş tane geldiğini göreceksiniz. on beş durum bizden istenen, tüm durumu da zaten otuz altı bulmuştuk hatırlayın arda arda iki kez attığımız için. Bunları da bir sadeleştirelim. üç ile beş bölü on iki olacaktır. Son olarak gelelim ee, P C'yi bulacağız. Canlar P C içinde birincinin dörtten ve ikincinin üçten büyük olması. Birinci dörtten büyük olacakmış. İkinci de üçten büyük olacakmış. Mesela buraya dört gelebilir. beş, beş olabilir. beş, altı olabilir. Ee, ya da altı, dört olabilir. altı, beş olabilir. altı, altı olabilir. Tamam. İstenen durum altı tane, tüm durumda otuz altı idi zaten. Sadeleşirse de bir bölü altı gelmiş oldu. Canlar biz şimdi A'nın, B'nin, C'nin durumlarını bulduk. E şimdi burada yazacak, yazmak kaldı geriye. bir bölü altı çarpı C de bir bölü altı idi. Bölü beş bölü on iki dedik. Yukarısı bir bölü otuz altı oldu. Aşağısı da beş bölü on iki oldu. Birinciyi aynen yazdım. <clears throat> İkinciyi ters çevirdim. Şunlarla şu sadeleşti, bire üç oldu. Bu ikisini de çarparsak eğer cevap bir bölü on beş gelir. Evet, pekiştirme testimizin son sorusundayız. Ali ve Ahmet bir hedefe sıra ile atış yapmaktadırlar. Ali'nin hedefi vurma olasılığı bir bölü üç, Ahmet'in hedefi vurma olasılığı iki bölü beş. Önce Ali sonra Ahmet atış, atış yaptığında hedefin bir kere vurulma olasılığını sormuş canlar. Bak burada şunu gerçekleştireceğiz o zaman. Şimdi Diyeceksin ki önce Ali atacak ya, sonra da Ahmet atacak ya. Bak biz bu ikisi attığında hedefin bir kere vurulmasını istiyoruz. Diyelim ki Ali hedefi vurdu, Ahmet vurmayacak o zaman. Veya diyoruz hocam belki Ali vurmayacaktır, Ahmet vuracaktır. İşte bu iki seçeneği inceleyeceğiz. Şimdi Ali'nin vurma olasılığı bir bölü üçtü çarpı durum daha devam ediyor. Ahmet atış yapacak ya. Ahmet'in de vuramama olasılığı nedir? bir bölü beştir değil mi? Vurma olasılığı iki bölü pardon çok pardon üç diyecektim. E, vurma olasılığı iki bölü beş ise vuramama olasılığı üç bölü beştir. Artı şimdi de diğer durumdayız. Bakın Ali bu sefer de vuramayabilir. Yani iki bölü üçten bahsediyoruz. Çarpı Ahmet vurabilir. iki bölü beş dedik. Peki şurası ne yapmış oldu? üç bölü on beş. Artı şurası ne yapmış oldu? dört bölü on beş. Cevabımız da buradan beş bölü on yedi, pardon yedi bölü on beş yani Denizli şıkkıdır.